Tül perdeler, evinizin dekorasyonuna zarafet ve hava katacak güzel bir seçimdir. Ancak, tül kumaştan yapılan perdelerin nasıl temizleneceği ve ütülenmesi konusunda bazı önemli faktörler vardır. Tül perdenizin uzun süre güzel ve pürüzsüz görünmesini sağlamak için doğru temizlik ve ütüleme yöntemlerini bilmeniz önemlidir. Birçok tül perde organze, polyester, naylon gibi materyallerden yapılmıştır. Bu malzemeler hassas olduğu için doğru temizleme yöntemleri kullanmanız gerekmektedir. İlk adım olarak, tül perdelerinizi düşük sıcaklıklarda ve hassas bir deterjanla yıkamanız önemlidir. Ayrıca, çamaşır makinesinde yıkama yerine elde yıkamayı tercih etmek daha iyidir. Yıkama işlemi bittikten sonra perdelerinizi fazla sıkmadan ve kırışıklıkları düzelterek kurutun. Perdeleriniz kuruduktan sonra, düzgün ve pürüzsüz bir görünüm elde etmek için ütülemeniz gerekebilir. Ancak, tül perdeleri ütülemeden önce dikkatlice etiketleri okumanız önemlidir. Etiketlerde belirtilen ütü sıcaklığına dikkat ederek yanma veya zarar görme riskini minimize edebilirsiniz. Ütülemeyi başlamadan önce, bir bez yardımıyla perdelerin yapısına ve kumaşına zarar vermeden ütülemek istediğiniz bölümü nemlendirin. Tül perdeleri ütülemek için ipuçları. Tül perdeleri evinizdeki dekorasyona zarif bir dokunuş katan ve odanızı daha ferah ve hoş bir atmosfere sokan harika bir seçenektir. Ancak bu tür perde kumaşları oldukça hassastır ve doğru şekilde ütülemezlerse zarar görebilirler. İşte tül perdeleri ütülemek için bazı ipuçları. Kumaşa dikkat edin. Tül perdeler genellikle ince ve hafif kumaşlardan yapılır. Bu yüzden ütüleme sırasında özellikle dikkatli olmanız önemlidir. Yüksek sıcaklıkla ütüler, tül kumaşlara zarar verebilir. Bu nedenle düşük ısıda ütüleme yapmanız önerilir. Ütüleme talimatlarını takip edin. Perdelerin üzerinde genellikle ütü talimatları bulunur. Öncelikle bu talimatları dikkatlice okuyun ve takip edin. Ütüleme sıcaklığını ve hangi ütüleme yönteminin kullanılacağını belirlemek için bu talimatlar çok önemlidir. Temizlik yapın. Perdeleri ütülemeden önce temizlemeniz önemlidir. Leke çıkarmak için bir leke sökücü kullanabilirsiniz ve sonra perdeleri durulayarak temizleyebilirsiniz. Temiz perde ütülemesi daha iyi sonuçlar verecektir. Ütü sıcaklığını ayarlayın. Tül perdeleri ütülerken sıcaklık ayarını doğru şekilde yapmak önemlidir. Düşük ısıda ütü yapmak, kumaşı korurken kırışıklıkları da gidermenize yardımcı olur. Yüksek ısıda ütü kullanmak tül kumaşın yanmasına neden olabilir. Bu yüzden dikkatli olun. Dikkatli olun. Tül perdelerin ütülenmesi sırasında dikkatli olmanız önemlidir. Kırışıklıkları düzeltmek için hafifçe ütü yapmanız ve fazla baskı uygulamamanız gerekmektedir. Aşırı baskı veya yanlış ütüleme işlemi kumaşın zarar görmesine neden olabilir. Düzgün asın. Perdeleri ütüledikten sonra düzgün bir şekilde asmanız önemlidir. Düzgün askılanmış perde hem hoş görünümü sağlar hem de kırışıklıkların oluşmasını engeller. Perdeleri hemen asarsanız, zarar görmelerini önleyebilirsiniz. Tüm bu ipuçlarını takip ederek, tül perdelerinizi güvenle ütüleyebilir ve daha uzun süre dayanmalarını sağlayabilirsiniz. Doğru ütüleme yöntemleri kullanmak, perdelerinizin güzel ve kusursuz bir şekilde görünmelerini sağlayacaktır. Kumaş türüne dikkat edin. Kumaştan yapılmış perdelerin ütülenmesi için ilk adım, perdenin kumaş türünü belirlemektir. Farklı kumaşlar farklı şekillerde ütülenmelidir ve bu nedenle doğru ısı ayarını seçmek önemlidir. İpek, saten ve organza gibi hassas kumaşlar düşük sıcaklıkta ütülenmelidir. Bu kumaşlar, yanma veya yanık izleri oluşmaması için ılık ütü ile ütülenmelidir. Pamuklu kumaşlar daha yüksek sıcaklıklarda ütülenmelidir. Ancak sıcaklık ayarı kumaşın kalınlığına ve dayanıklılığına bağlı olarak değişebilir. Güvende olmak için kumaşın etiketinde önerilen sıcaklık aralığını kontrol edin. Polyester, naylon ve benzer sentetik kumaşlar genellikle orta sıcaklıklarda ütülenirken, yine kumaşın etiketindeki talimatları takip etmek önemlidir. Kumaş türüne dikkat etmek, perdelerin uzun ömürlü olmasını sağlamak için çok önemlidir. Yanlış sıcaklıkta ütülenen perdelerde kumaşın yanabilir, renkleri solabilir veya deformasyon oluşabilir. Bu nedenle, doğru sıcaklık ayarını yaparak perdelerinizi güvenli bir şekilde ütülemek çok önemlidir. Dördüncü ütüleme talimatlarını takip edin. Tül perdelerinizi ütülemek için doğru talimatları takip etmek önemlidir. Bu, tülünüzün kumaşını koruyacak ve perdelerinizin daha iyi görünmesini sağlayacaktır. İşte tül perdelerinizi ütülerken dikkat etmeniz gereken bazı talimatlar. Ütü yapmadan önce perdelerin etiketini kontrol edin. Üretici, perdelerin ütülenebilir olduğu veya belirli bir sıcaklık ayarı gerektirdiği konusunda bilgi verebilir. Perdelerinizi ütülemeye başlamadan önce, bir çamaşır asması veya askıya asarak düz bir şekilde kurumasını sağlayın. Bu, ütüleme işleminin daha kolay olmasını sağlar. Buharlı bir ütü kullanın ve su dolu bir ütü kabı hazır bulundurun. Buhar, tül kumaşını yumuşatarak ütüleme işlemini kolaylaştırır. Tül perdelerinizi çekimi yapmadan, hafif basınçla ütüleyin. Ütünüzü çok sıcak yapmayın ve perdelerin üzerinde fazla bekletmeyin. Aksi takdirde kumaş yanabilir. Pencere perdeleri için, ütünüzü perdelerin dış yüzeyine yerleştirerek döşemeli yüzeyden uzak tutun. Bu, kumaşın matlaşmasını ve lekelenmesini önler. Ütü işlemi bittikten sonra, perdeleri hemen asın veya düzgün bir şekilde katlayın. Perdeleri sıkıştırmayın veya üzerlerine ağırlık koymayın. Çünkü bu kırışıklıklara ve deformasyona neden olabilir. Ütüleme talimatlarını takip etmek, tül perdelerinizin hem şık hem de uzun ömürlü olmasını sağlar. Doğru şekilde ütülediğinizde, perdeleriniz pürüzsüz ve muntazam bir görünüm kazanacak ve evinizdeki dekorasyona zarafet katacaktır. Perdeleri temizlemek için işleme başlamadan önce bu ipuçlarına dikkat edin. Perdelerinizin üzerinde toz veya kir birikmiş olabilir. Bu nedenle perdeleri temizlemek için ilk adım onları iyice temizlemektir. Perdelerinizi elektrikli süpürge veya hafif bir bezle nazikçe silerek temizleyin. Eğer perdeleriniz lekeli ise, Lekeleri çıkarmak için uygun bir perde lekesi çıkarıcı kullanabilirsiniz. Bazı tül perdeler yıkamaya uygun olabilirken, bazıları sadece kuru temizlemeye uygundur. Bu nedenle, perdelerinizin üzerindeki etiketleri kontrol edin ve uygun temizlik yöntemini belirleyin. Eğer perdeleriniz yıkamaya uygunsa, çıkarılabilir ve hassas bir döngüde yıkanabilir. Perdeleri yıkamak için uygun bir deterjan kullanın ve sıcak su yerine ılık veya soğuk su tercih edin. Aşırı sıcak su tülün rengini veya dokusunu etkileyebilir. Yıkama işlemi tamamlandıktan sonra perdelerinizi çamaşır makinesinden çıkarın ve hemen ütülemeye başlamayın. Perdeleri hafifçe sıkarak fazla suyu çıkartın ve kurumaya bırakın. Perdelerinizi ütülemeye başlamadan önce etiketlere göz atın ve ütüleme talimatlarını takip edin. Bazı tül perdeler düşük ısıda ütülenmelidir. Bu nedenle ütüleme sıcaklığını doğru şekilde ayarlayın. Perdeyi ütülerken, tülün çekmemesi için hafif bir basınç uygulayın ve ütüyü tülün üzerinde çok fazla gezdirmeyin. Etkili bir şekilde ütülemek için perdeleri ütü masasında düzgün bir şekilde yayın. Perdeleri ütüledikten sonra dikkatlice asın ve pencerelerinize yerleştirin. Perdeler düzgün bir şekilde asıldığında daha estetik bir görünüm elde edersiniz. Perdeleri düzgün bir şekilde ütülemek için ütü sıcaklığını ayarlayın. Perdeleri ütülerken doğru sıcaklık ayarı yapmak, kumaşın düzgün bir şekilde ütülenmesini sağlamak için önemlidir. Kumaşın türüne ve ütüleme talimatlarına dikkat etmek gerekmektedir. Öncelikle, perdenin üzerindeki etikette veya kullanım kılavuzunda ütüleme talimatlarını kontrol edin. Bu talimatlar genellikle kumaşın türüne göre belirli bir sıcaklık ayarı önerir. Polyester veya naylon gibi sentetik kumaşlar genellikle düşük sıcaklıklarla ütülenirken, organza gibi daha hassas kumaşlar daha düşük sıcaklıklar gerektirir. Ütülemeye başlamadan önce, ütünüzü doğru sıcaklık ayarına getirin. Sıcaklık ayarını yaparken, düşük sıcaklık kullanmanız gerekiyorsa, ütünüzü bu ayara getirin ve birkaç dakika bekleyin. Yüksek sıcaklık kullanmanız gerekiyorsa, ütünüzü bu ayara getirerek birkaç dakika bekleyin. Ütünüzün sıcaklığı doğru ayarlandıktan sonra, perdelerinizi ütülemeye başlayabilirsiniz. Ütülerken, perdelerin düzgün bir şekilde açıldığından ve kırışıklıkların olmadığından emin olun. Ütüyü kumaşın üzerine hafifçe bastırarak, yavaş ve düzgün hareketlerle ütüleyin. Sıcak ütüyü kumaşa fazla bastırmamaya özen gösterin. Aksi takdirde kumaş yanabilir veya zarar görebilir. Perdeleri ütülerken dikkatli olun ve kesinlikle gözlerinizi başka yöne çevirmeyin. Ayrıca, çocukların ve evcil hayvanların ulaşamayacağı bir yerde ütü yapmanız önemlidir. Ütüleme işlemi tamamlandıktan sonra, perdeleri düzgün bir şekilde asarak kullanmaya hazır hale getirebilirsiniz. 7. Ütüleme işlemi sırasında dikkatli olun. Bir perdeyi ütülerken, dikkatli olmanız çok önemlidir. İşlem sırasında doğru sıcaklık ayarını kullanmak ve ütüyü perdenin üzerinde yavaşça gezdirmek gerekmektedir. İlk adım olarak, ütüyü doğru sıcaklığa ayarlayın. Tül perdeler genellikle düşük sıcaklıkta ütülenmelidir. Ütünüzdeki kumaş türlerine uygun ayarlamaları yapmayı unutmayın. Eğer perde üzerinde katlama veya puantiyeler varsa, Bu alanlara özellikle dikkat edin. Ütünün perdenin üzerinde gezinirken, ütü hareketlerinizi yavaş ve nazik tutun. Tül kumaşı hassas olabilir ve yanabilir. Bu yüzden çok fazla baskı uygulamaktan kaçınmalısınız. Ütüyü perde üzerinde hareket ettirirken sürekli bir hareket halinde olun ve ütüyü bir noktada bırakmamaya özen gösterin. Ayrıca, ütüyü düzgün bir şekilde tutarak perdenin yanmasını önleyebilirsiniz. Perdenin tamamını ütülerken, her bir bölgeyi eşit olarak birkaç kez ütülemek iyi bir fikirdir. Bu şekilde kırışıklıklar daha iyi çözülür ve perde daha pürüzsüz bir görünüm kazanır. Aynı zamanda, ütüleme işlemini perdenin ön yüzeyi ile arka yüzeyi üzerinde tamamlayın. Bu şekilde perde her iki taraftan da eşit şekilde ütülenir ve daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Ütüleme işlemi tamamlandıktan sonra, perdeleri temiz bir alanda düzgün bir şekilde asın. Bunu yaparak perdenin kırışmasını ve yeniden ütüleme ihtiyacını minimize edebilirsiniz. Perdeleri düzgün bir şekilde asın. Perdeleri ütüledikten sonra, onları doğru şekilde asmak çok önemlidir. Bu, perdelerin kırışıklıkları düzgün bir şekilde açmasına ve daha şık ve düzgün bir görünüm sağlamasına yardımcı olacaktır. İşte perdeleri düzgün bir şekilde asmak için ipuçları. 1. Perdeleri ütülerken dikkatlice katlayın ve asarken kırışıklıkları çıkarın. İkinci perdeleri astığınızda, onları düz ve eşit bir şekilde yayarak asın. 3. Perdeleri asmak için uygun boyutta perde askıları kullanın. Perde askılarının perdeleri doğru şekilde desteklemesi ve asılı durmasını sağlaması önemlidir. 4. Perdeleri asarken, gerekirse bir arkadaşınızdan yardım alın. Bu, perdeleri düzgün bir şekilde asmanıza ve kırışıklıkları daha etkili bir şekilde düzeltmenize yardımcı olacaktır. 5. Perdeleri pencereye sabitlemeden önce doğru yükseklik ve genişlikte olduğundan emin olun. Bu şekilde perdeler tam olarak pencereyi kaplayacak ve daha profesyonel bir görünüm sağlayacaktır. Perdeleri düzgün bir şekilde asarak odanıza şık bir görünüm kazandırabilir ve perdelerin ömrünü uzatabilirsiniz. Ayrıca, doğru şekilde asılan perdeler, ışığı ve havayı daha iyi kontrol etmenize yardımcı olacaktır. Tül perdelerimi yıkadıktan sonra ütülemem gerekiyor mu? Tül perdeleri yıkadıktan sonra ütülemeniz önerilmez. Çünkü tül kumaşlar genellikle narin ve ince yapıdadır ve yüksek sıcaklık altında kolayca zarar görebilir. Polyester perdelerimi yıkadıktan sonra ütülemeli miyim? Polyester perdeler genellikle ütü gerektirmez. Ancak kırışıklıklar oluşmuşsa, düşük sıcaklıkta ve ters çevirerek ütüleyebilirsiniz. Aşırı sıcaklık polyester kumaşı yakabilir. Bu nedenle dikkatli olmanız önemlidir. Organze perde yıkadıktan sonra ütülemek gerekiyor mu? Organze perde, yıkandıktan sonra ütülenmesi gereken bir kumaştır. Ancak yüksek sıcaklık kullanmaktan kaçınmalısınız. Düşük sıcaklıkta ve ters çevirerek ütüleyebilirsiniz. Böylece organze perdenizin kırışıklıklarını giderirken kumaşınızı da korumuş olursunuz. Büyük boyutlu bir perdeyi nasıl ütüleyebilirim? Büyük boyutlu bir perdeyi ütülemek kolay değildir. Eğer perdeniz çok büyük ise, Tahtaya veya düz bir zemine sererek ütüleyebilirsiniz. Düz bir yüzey üzerinde perdeyi düzeltin ve düşük sıcaklıkta ütüleyin. Perdeyi yerinde ütülemek isterseniz duş buharıyla da kırışıklıkları giderme yöntemi deneyebilirsiniz. Naylon perde yıkadıktan sonra ütülemem gerekiyor mu? Naylon perde, düşük sıcaklıkta ütülenmesi gereken bir malzemedir. Yüksek ısı naylon kumaşı zarar verebilir. Yıkadıktan sonra naylon perdenizi düşük sıcaklıkta ters çevirerek ütüleyebilirsiniz. Böylece kırışıklıkları giderebilirsiniz. Organze, polyester, naylon ve diğer tül kumaş perdeler yıkandıktan sonra ütülenmelidir mi? Evet, organze, polyester, naylon ve diğer tül kumaş perdeler yıkandıktan sonra ütülenmelidir. Ütüleme işlemi kırışıklıkları giderir ve perdelerin daha düzgün ve estetik görünmelerini sağlar.